Gençliğin umudu Meral Akşener, Meral Akşener'in umudu sizlersiniz, sizler. Hepinizi gözlerinden öpüyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor liderimiz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Oo, harikayız.
Buyurun efendim. Şöyle genel başkanım. Böyle.
Ay merhaba.
Böyle buyurun efendim.
Hoş bulduk. Evet. Malum yerel seçimler ve
Tuğrul Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
bütün siyasi partiler gibi biz de oy istemek üzere geziyoruz oğlum. Oylarınıza talibiz.
Elbette.
Durumumuz ne?
Tanıştık daha öncesinde başkanım.
Beğendin mi?
Tabii ki. Çok güzel bir aday çıkarmışsınız. Doğru bir isim olmuş. İnşallah 31 Mart'ta bu iş biter. Aksaray adına.
Çok sağ olasın. Annenin, babanın sağ mı? Annem baba.
Annem sağ.
İyi, baban Allah rahmet eylesin. Annenin, evlisin.
Evliyim, bir oğlum var.
Eşinin, ay canım Allah uzun ömür versin, bahtını açık etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Eşinin de oylarına talibim sevgili oğlum.
İnşallah. Sizden bir ricam var başkanım.
Buyurun.
Bu dükkan vakıf malı. Devlet bu yıl kira zamlarını %60 diye açıkladı. Benim dükkanıma %160 zam yaptı Vakıflar Genel Müdürlüğü.
%160.
Evet. Bunu dile getirirseniz mecliste çok sevinirim.
Buradayım Sayın Genel Başkanım.
Şimdi diyor ki vakıflar %160 kira arttırdı burada diyor. Dolayısıyla bunun mecliste dile getirilmesi istiyorum diyor.
Dile getirelim Sayın Genel Başkanım.
Soru önergesi gibi yani kamuoyuna duyurulacak.
Verelim Sayın Genel Başkanım.
O zaman yayınlansa gider.
Evet.
Tamam mecliste. Hadi bakalım.
Üzerinde duralım, evet.
Sağ olasınız. Hayırlı Ramazanlar.
Turan Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O istemem geldim. Malum seçim.
Evet.
Ben en azından kendimi çok rahat hissediyorum. Seçimden seçime gelmiş değilim. Daha evvel başladım gezmeye. Şimdi de bu kardeşimize, bu evladımıza o istiyoruz.
Ben siz gelmeden önce dedim ki kapalı çarşıya gelen ilk bir parti genel başkanı buraya geliyor.
Tuğrul Bey'e.
Tuğrul abi de Aksaray'ımızın zaten benim küçüklükten beri, bebekliğimden beri tanıdığım bir insan. Herkes çok seviyor. İnşallah çok başarılı olacak yani Aksaray'da. Eminim yani.
31 akşam ben sevinecek miyim?
Sevinirsiniz. Yani emin olabilirsiniz.
Hadi bakayım. <laughs> Ay, çok memnun oldum.
Efendim iyi günler.
Çok, sizde kızım durum ne?
Ayaklarınıza sağlık.
Sizde de sevinecek miyim? Oğlum sen de? Bak o inşallah dedi. Bazen hayır, şöyle iki durumumuz var. Hayırlısı, hayırlısı ise denildiğinde orada koca bir soru işareti var. İnşallah yani artıya doğru giden bir durum. Seninki hangisi?
Şöyle olur.
İyi olacak inşallah. Aynen iyi olacak inşallah.
<laughs> Canım benim. Hadi görüşmek üzere. Merhaba. Hoş bulduk.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geliyor geliyor.
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Kızlar.
Tuğrul abi hoş geldin.
Bakayım.
Hoş bulduk. Burası, pardon. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz siz burada? Çalışma devam. Şimdi şey mi? Kumanya mı? Kumanya mı hazırlıyorsunuz yoksa burada gelip insanlar yiyecek mi?
Sayın Genel Başkanım, iftar hazırlığı yapıyoruz.
Ha. Tamam.
Artı size de bugün şimdi koyun yoğurdu ayırdık biz iftar için. Size takdim edeceğim inşallah.
Tamam.
Bir de sıcak kömbelerimiz var şöyle bir.
Tamam, tamam. Peki bunları satıyor musunuz siz? Ha, burası kendiniz.
Hayır, biz bunları sadece müşterilerimize veriyoruz. Evet. Eşimle ben beraber çalışıyoruz.
Ha. Ha, şimdi esas burada siz lokantasınız değil mi?
Murat Bey Adanalı. Evet.
Tamam, peki yemek yeniyor gelip burada.
Evet.
Tamam.
İftar yemeği veriyoruz.
İkiniz beraber.
Beraber çalışıyoruz aynen.
Tamam, harika. Aferin kızım sana ya.
Allah razı olsun.
Wow, maşallah.
Siz nasıl? İyi gördük sizi maşallah.
İyiyim, çok iyiyim. O istemeye geldik.
Zaten Tuğrul abim memlekette dokunmadığı insan kalmamıştır. Aynı şekilde Turan Yaldız vekilimle beraber bir başkan ziyade abimizdir bizim.
Çok güzel. Evet. Evet.
Memlekette herkesin de derdine koşmuştur yani.
Sevilen sayılan bir beyefendi aynen.
Allah var.
Vereceksin yani onu.
İnşallah.
Sizde durum nasıl arkadaşlar?
Allah gönlüne göre versin.
O istemeye geldik de onun için soruyorum ne olur ne olmaz durum nedir diye. Bak o inşallah dedi. Sonra şey yaparız. Ben bir tane alacağım.
Bir tane de 3-4 tane olur böyle şey.
Yok anladım da. Şimdi yok çok koymayın eve götürüyorum sadece adama götüreceğim. Ben şimdi adamı evde bırakıp yalnız geldim buraya bu çok. Neyse biz eve veririz.